Saf sade yağ tereyağının eritilmesiyle elde edilmektedir. Eritme işlemi bakır kazanlarda yapılmaktadır. bir kilo tereyağı eritilip yaklaşık olarak sekiz yüz gram sade yağ elde edilmektedir. Bu sebeple sade yağına tereyağının özü de denilmektedir. Sade yağın en önemli özelliği boncuk boncuk bir yapıda olmasıdır. Kaşığımızın üzerindeki sade yağa baktığımız zaman boncuk boncuk olduğunu görüyoruz. Bu da sade yağımızın orijinal bir sade yağ olduğunu gösteriyor. Şimdi buradaki sade yağımızı ısıtacağız. Bakacağız ısıttıktan sonra da boncuk boncuk olacak mı diye. Sade yağımızı ısıttık. Görüldüğü gibi. Şimdi bir kaşık alalım şuradan. Kaşığa dikkatli bakın. Gördüğünüz gibi kaşık üzerinde de boncuk boncuk olan sade yağımız özelliğini koruyor. Şimdi bir de bu sade yağı donduracağız. Yağımızı dondurduk. Şimdi buradan da bir kaşık alıp bakıyoruz. Özellikle kenarlara baktığımız zaman şu kısımlarında boncuk boncuk olduğunu görüyoruz. Her üç durumda da yağımızı test ettik ve sade yağımızın bir sade yağa ait tüm özellikleri taşıdığını görmüş olduk. Sade yağımız inek sütünden elde edilmektedir ve tuzsuzdur. Hem yemeklerde hem kahvaltılarda gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Karslı'ya sormuşlar eksi kırk derece soğuğa nasıl dayanıyorsun diye. O da demiş ki her yemeğime muhakkak sarı yağ katarım.